Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından Fevzi Çakmak Mahallesi Perşembe Pazarı'nda kapsamlı denetim gerçekleştirildi.
Elazığ Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların sağlıklı ve güvenilir bir ortamda alışveriş yapmalarını sağlamak amacıyla semt pazarlarına yönelik denetimlerini sürdürüyor. Elazığ Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen denetimler kapsamında Fevzi Çakmak Mahallesi'nde kurulan Perşembe Pazarı'nda kapsamlı bir denetim gerçekleştirildi. Ekipler tarafından yapılan denetimlerde pazar tezgahlarının düzeni, fiyat etiketleri, ürün fiyat etiketlerinin görünürlüğü ve hijyen kurallarına uyulup uyulmadığı denetlenirken tartı kontrol noktasında da gramaj kontrolü yapıldı. Semt pazarlarında alışverişlerini yaparak zabıta tartı kontrol noktasına aldıkları ürünleri hassas terazide tarttıran vatandaşlar uygulamadan duydukları memnuniyeti dile getirdiler. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada vatandaşların sağlıklı ve uygun koşullarda alışveriş yapmalarını sağlamak ve tüketici haklarını korumak amacıyla zabıta ekiplerinin gıda üretim ve satış noktalarına yönelik denetimlerinin aralıksız sürdürüldüğü belirtilerek ekiplerimiz halk sağlığını korumak ve güvenli gıdaya ulaşım noktasında denetimlerini pazar yerlerinde de düzenli olarak gerçekleştirmektedir. Hem esnafımızın hem de vatandaşlarımızın memnuniyetini öncelediğimiz denetimler zabıta ekiplerimiz tarafından sürdürülecektir ifadelerine yer verildi.